Ee, ekrana fotoğraflarını verelim. Efendim iki çocuğumuz kayıp. Ee, Mercan Boydaş on dört yaşında, Torbalı Kız Meslek Lisesi birinci sınıf öğrencisi. yirmi Nisan'da okul çıkışında kayboluyor. Onunla kaybolan bir başka çocuğumuz da Emre adında on yedi yaşındaki çocuğumuz. Onun da ailesiyle arkadaşlarımız konuştu. Bizim oğlumuzun da fotoğraflarını verin demişler. yirmi Nisan'dan beri on dört yaşındaki Torbalı Kız Meslek Lisesi birinci sınıf öğrencisi Mercan'la on yedi yaşındaki Emre Coşkun. Ee, ikisi de kayıplar. Diğer çocuğumuzun fotoğrafını da verecektiniz. Efendim arkaya da verelim, biz de görelim. İki çocuğumuz kayıplar. Şimdi tabii o onu kaçırdı, bu bunu kaçırdı diyemiyorum. Çünkü biri on yedi yaşında, biri on dört yaşında olunca iki çocuğumuz da kayıp. Ama e, ikisinin fotoğrafını yan yana veremiyor muyuz? E, şimdi iki çocuğumuzu e, birlikte görünce izleyicilerimizin tanıma imkanı daha çok artacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
E, bunlar da öğrenci. E, biraz hani yine geldi bahar ayları, gevşer gönül yayları. Bunu da bir türlü söyleyemiyorum. Hem seviyorum ama geldi bahar ayları, gevşer gönül yayları gibi bir durum söz konusu olabilir. Çocuklar, aileleriniz çok perişan. Buradalar, size de kızmıyorlar. Bir arayın çocuğum hemen. Yani e, nereye gideceksiniz? Para yok, pul yok. Biri on dört yaşında, biri on yedi yaşında. E, çocuk da İzmir Ayrancılar Türkmen Köyü'nde yaşıyormuş. İki evladımızı gören bilen varsa lütfen bizi arasın.